Hafif kapalı, hafif güneşli bir Antalya gününden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Servet. Bugün Superlight 125 konumuz. Size uzun kullanım deneyimlerimden biraz bahsedeceğim. Servis ağından bahsetmeye çalışacağım. Yaşadığım kronik arızalardan bahsedeceğim. Bir de imkanımız olursa top speed denemeyi düşünüyorum. İnşallah yağmur yağmaz. Hava çok kapalı bugün. 2200 kilometreye gelene kadar yaşadığım en büyük olumsuzluk bütün vidaların teker teker gevşemesi. Her bakıma gittiğiniz zaman bütün vidaları tek tek sıkıyorsunuz. Titreşim çok fazla var motorda. Yaşadığım bir diğer problemden bahsedeyim size. Motor 2000 kilometredeyken falan aküsü zayıfladı. Durduk yere. Yani durduk yereden kasıt zaten akü beklediği zaman zayıflar ama hani ben düzenli sürüyordum. Düzenli sürmeme rağmen akü bir anda zayıfladı. Ben de tabii zaten 2500'de bakıma gidecektim. Baktım belki kendi kendine düzelir diye düşündüm önce. Düzelmeyince bakıma erken gittim. Şimdi ben bakıma gittim, dedim ki benim aküm zayıfladı. Hani bu konuyla ilgili ne yapabiliriz? O dedi ki şarj edelim dedi. Yani ben de dedim akıl var, mantık var yani bunun şarj dinamosu zaten şarj ediyor. Senin şarj etmen neyi değiştirecek? Ha, işin komiği akü düzeldi. Şarj edildiğinde düzeldi. Onunla ilgili bir sıkıntı yok ama eğer benim aküm düzelmeseydi, bir şekilde üretim hatası olsaydı, yani fabrikadan hatalı bir şekilde çıksaydı, marka kesinlikle bunu kabul etmiyor. Hatta servis diyor ki ben diyor defalarca diyor bu konuyu, bu problemi yaşadım. Her seferinde diyor marka bize akü göndermeyi veya işte parça göndermeyi reddetti diyor. Veya diyor kabul etti diyor. Parçayı inceledikten sonra hatanın serviste olduğunu söyleyip parça parasını bizden geri aldı diyor. Ne yapabiliriz dedim. Dedi ki bizi şikayet edebilirsin dedi. Yani şimdi ben işim gücüm yok. Bu aküyü, hani arızalı olan aküyü geri alabilmek için hem servisi şikayet edeceğim hem işte markayı arayacağım. Hani anlayacağınız uzun uzun uğraşacağım. Ben bu konuda servis ağına gerçekten kızıyorum. Çünkü söylüyorsunuz işte motorun garantisi var. İşte bizim belirlediğimiz servislerde bakıma gitmeniz lazım. Ondan sonra işte rodaj bakımı var, şu var, bu var. İşte servis ağımız, bayilerimiz bilmem ne. Arıza yaşadığımız zaman niye arkasında durmuyorsunuz yani? Ben bunu anlamıyorum gerçekten. O zaman biz bu servise gitmeyelim kardeşim. Yol sağdan birini bulalım yoldan ya da ben kendim yapayım yani. Yağ tıpasını, yağ, hava filtresini temizlemekte, yağ değiştirmekte ne var? Bu konuda böyle. Çok büyük bir olumsuzluk ben yaşamadım. Bir dediğim gibi aküde bir zayıflık, marşta bir problem vardı. Onları da şarj edip hallettik. 2280 olmuş. 2280 kilometre kadar hiç yolda bırakmadı beni. Hiç böyle büyük bir böyle problem olmadı. Parça problemi zaten hiç yaşamadım. Ya da böyle herhangi bir olumsuzluk da yaşamadım. Rodajını da güzelce yaptım.
Lastiklerden çok şikayet var. Lastikler bilmiyorum ya, bana iyi geliyor. Hani kötü hissettirmiyor yani. Bir de ben çok fazla hız yapan birisi değilim. Çok riskli kullanan birisi de değilim. Az buz zaten fark etmişsinizdir. Şöyle köşeye geçeyim, devam edeyim. Şimdi bir bu da hızlanma olsun. Önümüzdeki ışık yeşil yanıyor. Vitesin kaç olduğunu inanın hatırlamıyorum. 4'müş vites. Şu an 5'e geçtik. Şu an 85'i falan zorladık arkadaşlar. Bu son vitesti. Çünkü motorumuz zaten çok hızlı değil. Yerlerde ıslak. Biraz durmak zorunda kaldım önüme atlayınca. Şimdi daha boş bir yolda ben bunu tekrardan deneyeceğim. Genel olarak bir özet geçmek gerekirse bu motor fiyat bandına göre bence çok güzel. Hem chopper tarzında seven ve chopper'a başlamak isteyen arkadaşlar için çok güzel bir seçenek. Hem de aşırı fazla kronik arızası yok. Sadece ne kadar ekmek o kadar köfte mantığı arkadaşlar. Bu fiyata aldığınız motordan çok üst düzey bir performans beklememeniz lazım zaten. Yavaş dayıoğlu yavaş. Böyle bir hızlanalım bakalım yokuş aşağı. Millet de hızlanıyor. 9000 devir. Hafif bir korkuttu motoru. Azıcık fren yaptım. Yaprak var önümüzde. Şu an yokuş aşağı 95'i gördük arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bu motor kolay kolay kesiciye girmez son viteste. Şu an 100, hafif yokuşun da desteğiyle 100 gibi bir şey yaptık. Yüzümsü. Yüzcük. 98-99 falan. Bastık gidiyoruz anasını satayım. Yavaş lan, kaç lan gidiyorsun? Yırtıl dedim. Güzel, güzel oldu. Buradan şöyle uslu uslu sağa çekelim. Buradan da sağa döneyim. U döneceğim çünkü ben buradan sırf hızlanmak için buraya geldim. Valla şu ana kadar benim de gördüğüm en yüksek hız olabilir. Yokuş aşağıda denediğimiz için yani neredeyse yüzleri gördük ama bunu normal bir şekilde eğer yani 1, 2, 3, 4 diye böyle yavaştan dümdüz bir yolda hızlanırsanız 85-90 falan arkadaşlar, yani onu söyleyeyim. Yokuş aşağının verdiği bize bir ivme vardı, onu değerlendirdik. O sayede 100'e ulaştık. Hele artçılı çok zor yani 80'lerde falan takılıyorsunuz artçılı.
Yerler de çok kötü ama neredeyse kesiciye soktum. 2, 3. Önümde araba var ya. Hız kesmek zorunda kaldım. Önümde araba olduğu için. Güzel bir denemeydi ama yine de görmüş oldunuz en azından ilk 3 vitesi. Burada da 70'i falan görüyor arkadaşlar. 70, 72, 73 gibi bir şey olacak tahminimce. Ama sürekli birileri atlıyor. Önümde de taksi var. O yüzden hızlanamıyorum. Aslında yolun solunda olsaydım var çok güzel olurdu. Burası tahliye yol. Vallahi biraz dağınık bir video oldu. Genel anlamda yavaş bir motor bu arada. Yani onu söyleyeyim. 125 klasmanında. Gerçekten yavaş bir motor. Devam edebiliriz. Vallahi 3 müydü 4 müydü neydi? Attım. Taksi önüme kıracak. Biri beni inatla arıyor ya. Keşke şu an telefona bakabilsem. Merak ettim ne olduğunu. Taksi geçti önümüze. Hayırlısıyla. Bir şu hızı deneyemedik ya. Vallahi motorun zaten top speed'i 100. O ne lan? Yola bak. Yokuş yukarı şu an. Gayet iyi performans. Çok iyi. Bir yine yokuş aşağı denk geldi. <laughs> Yine yokuş aşağı. Yüzleri yokuş aşağı yüzleri görüyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim çok rahat. Yakıtı en son nereden aldım ben ya? Petrol ofisidir tahminimce ya. Petrol ofisinden alırım ya Opet'ten falan alıyorum. Ama genelde petrol ofisi alıyorum ya. Şuradan şimdi sağa döneceğim. Hop hop. Yine çok kötü yollar. Birinci vitesteyiz şu anda. Kaldıralım motoru. Girdi kesiciye. Şöyle 2, 3 galiba. Pardon. Arkadan da araba geliyor ya. Motor geliyor şimdi de. Yok. Bu yolda denenmez ya. Baksana abi, hem yerler ıslak hem şu kamyon ne yapıyor belli değil. Sağda bir tane arka götüme bir tane araba yapıştı.
Of, jet gibi bir doblo geliyor. Götüm korktu şu anda var ya. Sıkıştırma lan. Bak gördüğünüz gibi ne dedim? Düz yolda dedim. Düz yolda top speed bu arkadaşlar. 7500 devirin üstüne çok zor çıkarsınız. Motor tam kesiciye girmiyor son viteste. 90'larda falan yani. Denedik, oldu, denemiş olduk yani. Çok, çok bölük pörçük oldu. Biliyorum bunu inşallah ben yayınlamayıp <laughs> tekrarını çekersem böyle güzel boş bir yolda veya buradan dönerken akşam olmaz ama ya. İşte şöyle bir sıkıntı var. Çok erken kalkmam lazım boş yol yakalayabilmek için. Havalar da yağmurlu biliyorsunuz, soğuk bu aralar. Akşam da çok trafik oluyor. Arkadaşlar şimdilik bu videonun sonuna gelelim. Beni bir kim aramış? Ben bir ona bakayım ya. Ah. Ya alarmmış. Allah kahretsin ya. Ben de diyorum beni kim aradı? Vallahi. Şimdilik bu videonun sonuna gelelim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.